Ela, Zenan, siz acile.
Ama ben...
Ne var Zenan, bir şey mi diyecektin?
Yok, bir şey demeyecektim.
İsabet olur, bugün hiç kapris çekecek günümde değilim. Hadi gidin artık. Kader, sen bin sekiz yüz kırk altıda yatan Levent Bey'in hastasına bakacaksın.
Peki.
Ben de onunla gideyim mi?
Hayır, sana daha iyi bir iş verdim. Sen bugün hasta dosyalarını düzenleyeceksin.
Nasıl yani ya? Bu hemşire işi değil mi?
Şefiniz olduğuma ve görevleri ben dağıttığıma göre bugün bu senin işin. Hasan, bakıyorum da çok hoşuna gitti. Sen de Burak'a katıl öyleyse.
Fikret Hanım, iyi misiniz?
İyiyim. İyiyim, bir şeyim yok.
Siz şöyle geçin. Ben bir tansiyonunuzu ölçeyim.
Aa, Burak, ne oldu?
Fenalaştı. Bilge Hanım'ı çağır hemen.
Hemen geliyorum.
Bilge'yi nereden çıkardın şimdi? Ben iyiyim. Sadece bir an başım döndü, toparlanırım.
Ne oldu?
Aniden fenalaştı. Neredeyse düşecekti. Tansiyonunu doksana atmış.
İyiyim ben. Açlıktan başım döndü o kadar. Büyütecek bir şey yok.
Bu benim uzmanlık alanım. İzin verirsen ne yapılması gerektiğine ben karar vereyim. Şimdi biraz dinlenmelisin. Seni bir kontrol edelim.
Bir karar versen. Düzenleyecek misin yoksa dağıtacak mısın?
Sadece seri olmaya çalışıyorum. Zaten senin yüzünden buradayım. İşimize bakalım istersen ha?
Bak.
Bakıyorum da bu işi çok sevdiniz. Yarın da devam etmek ister misiniz? Tamam tamam, bugünlük bu kadar yeter. Dağılabilirsiniz. Hadi gidin hastalarınızla ilgilenin.